Günaydın. Bu sabah yine Can'la çıktık kırlara. Çok güzel bir ilkbahar sabahı. İki gün yağmur yağdı. Öyle böyle değil, bayağı kuvvetli yağmurlardı. Fakat bugün ılık, rüzgarsız güzel bir sabah. Fazla uzun yürümeyeceğiz. Şöyle bir etrafı kolaçan edelim. Bakalım güzel görüntüler bulabilecek miyiz? Yeni bitkilerle tanışabilecek miyiz? Artık bu mevsimde olması gereken bitkilerin hepsi çevremizde. Sürprizler olabilir mi? Biraz geç kalmış olanlara rastlayabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle güzel bir doğa yürüyüşü yapalım. Temiz havamızı alalım. Can da mutlu olsun. Bugün enerjisi çok fazla, epeyce koştu. Can dün kulübesini sürüklemiş. Artık yerini değiştirdim ben de. Tebdili mekan yaptık. Biraz daha güneş gören bir yerde şu an kulübesi. Yine üzeri örtülü tabii ki, balkon altında. Biraz da böyle kalsın bakalım. Şimdi aşağılara doğru gidelim. Yine her zamanki gibi güzel dağ manzaralarımız. Pamuk pamuk bulutlarımız var. Şimdi yakın çekimler için aşağılara doğru gidelim. Az önce çok hareketliydi, sakinleşti. Birazdan yine koşmaya başlar. Can'ın en mutlu anları. Şükürler olsun gözleri de tamamen iyileşti. Şimdi aşağı doğru yürüyelim. Şimdi bu mevsimde buralarda hep söylediğim gibi aşırı papatyalar etrafı sarmış durumda. Bir de plantagolar var. Ara sıra yabancı kanallara bakıyorum böyle doğayla ilgili, doğal bitkilerle ilgili kanallara. Ve bu plantagolar için, papatyalar için çıldırıyorlar. Topladıkları çeşitli ürünler elde etmek için buldukları plantagoları, papatyaları görünce yani hayretler içinde kalıyorum çünkü bizdekiler kadar kaliteli ve güzel değiller. Ha, çok iyi olanlar da var da genellikle üç beş sap Alman papatyası bulunca seviniyorlar. Bizde dönümlerce papatya, yine dönümlerce plantago yani sinir otu. Kıymetini mi bilmiyoruz ne?
Güzel bir kelebek gördüm ama kelebek çekimi çok çok zor. Çok zor. Odaklanana kadar kaçıyor. Mümkün değil. Çekmem. Maalesef yakalayamıyorum. Şöyle devam edelim biz. Artık papatyalar da geçmek üzere. Şubat sonlarından beri bunları görüyorduk. Mayıs'ta coştular. Oldukça cömert bitkiler. Şu an en çok yayılım gösteren bitkiler Üçgül ailesi, yani yoncalar, yabani yoncalar. Plantagolar da hiç fena değiller. Yalnız onların geniş yapraklısını artık göremiyorum. Dere boyuna kadar gittim bulur muyum diye, hiç kalmamış. Yangın öncesi vardı onlar. Ha, yangından mı etkilendiler yoksa yangın sonrası tomruk taşıma işlemlerinden mi yok oldular bilemiyorum. Çünkü oraya bir takım sonradan yollar açıldı. Kamyonların, tırların geçtiği yollar. Oralar Plantago bölgesiydi. İşte artık buradaki dar yapraklı plantagolarla yetineceğiz. Birkaç gün önce ben de topladım ve şu an gölgede kurutuyorum. Onları bir şekilde değerlendireceğiz. Bakın bunlar hep plantagolar. Yani sinir otları. Şöyle size göstermek için bir yaprağını koparayım. Şu arka tarafından daha çok belli oluyor. Çizgileri olan. Yapma Can. Can. Can yine yapacağını yaptı. Burnunu hemen sokuyor. Şu bitki. Çiçeklerini gösterince daha iyi tanıyacaksınız. Bakın bu çizgilerin içerisinde böyle iplikçiler var. İşte adını da sanırım oradan almış bu bitki. Şimdi çiçekli bir bitki bulup göstereceğim size. Evet, şurada yanı başımda var.
Bunlar dar yapraklı plantagonun çiçekleri. Tohumlaşmaya yüz tutmuş. Az önce böyle çok taze olanları da gördüm. Geniş yapraklının çiçekleri daha farklı bir görünüşte. Bunlar her tarafta rastladığımız plantagolar. Burada bir başka üçgül kümesi ve hemen yanında Silena türü olduğunu tahmin ettiğim bir başka yabani çiçeğimiz. Yine yoğun arı sesleri. Size geliyor mu bilmiyorum. Şöyle gölgede de çekelim. Belki daha net görürüz. Şimdi Can izin verirse yeni bir bitki göstereceğim. Yani etrafta yeni görmeye başladım. Tabii ki buraların bitkisi. Adını doğru hatırlıyor olmayı dileyerek size bitkiyi tanıtayım. Ben üç dil otu diye anımsıyorum. Notlarıma bakmam lazım. Böyle sarı çiçekleri olan bir başak üzerinde güzel sarı çiçekler açan bir bitki. Bakalım kokusu var mı? Yaprakları biraz nane yaprağına benziyor. Öyle belirgin bir kokusu yok. Dediğim gibi üç dil otu diye anımsıyorum. Üç dil otunu bir de bu açıdan çekelim.
Umarım adını yanlış söylemiyorum. Dediğim gibi notlarıma bakacağım. Eğer yanlış söylüyorsam açıklamalar bölümüne doğrusunu yazarım. Şöyle epeyce boylu bir bitki. Şöyle patika boyunca ilerleyelim. Sığır kuyrukları büyük bir hazırlık içindeler. Şöyle ortadan bir çiçek sapı verecekler. Bakın iki farklı sığır kuyruğu türü. Ve sapsarı çiçeklerle bezenecekler. Yine şurada yonca türlerinden biri. Yamaçta bu. Yine çan çiçeklerine rastladık. Çok sevdiğim eflatun renkli zarif çiçekler. Kampanula. Olmazsa olmazımız ladenler. Arılara ziyafet çekiyor yine. Üzeri arılarla dolu.
Ve güzel bir sürpriz. Geçen yıl bu patikanın kenarında atılmış gül dallarının tutup çiçeklendiğini görmüştüm. Hayretler içinde kalmıştım. Bu yıl o fideler büyümüş ve yine tomurcuk vermişler. Yaklaşamıyorum çünkü yağmurlardan sonra buralar çamur olmuş, balçık, kayıp düşerim diye. Şöyle uzaktan göstereyim. Epeyce tomurcuğu var. Pembe güller. Şu aşağıda da var. Bunlar doğanın kucağında kültür kaçağı olarak yetişmiş güller. Geçen sene epeyce bahsetmiştim. Şu aşağıdaki bostanın sahibi budama yapıp atmış bu gül dallarını. İşte nasıl olduysa bir yağmurlara denk geldi herhalde. Canlı kalmış, toprağa tutunmuş. Tekrar merhaba. Sabah canla başladığımız videomuzu şeker kızla tamamlayacağız. İyi ki dış parazit damlalarını yapmıştım. Yoksa bu mevsimde kene riski çok yüksek. Yarın buralarda çöp toplamaya karar verdim. Büyük çöp torbaları getireceğim yanımda. Çünkü bunun gibi plastik atıklardan daha önce de gördüm. Yol boyunca beş altı tane gördüm. Onları almam gerekiyor. Aklım hep buralarda kalıyor böyle pis olunca. Geçen gün size belediye ile görüştüğümü anlatmıştım. Gelip e, karpuz tarlalarının atıklarını toplayacaklarına söz vermişlerdi. Fakat gelen giden olmamış. Aynı atıkları iki gün evvel yine görmüştüm. Bakalım şimdi o tarafa doğru gideceğim. Hala duruyorlar mı? Duruyorlarsa bir kere daha arayacağım. Evet, buraya özellikle geldim. Belediye görevlisi verdiği sözü tuttu mu diye. Temizlik işleri müdürüyle görüşmüştüm. Bunları aldıracaktı. Bakın, şurası karpuz tarlası. Tünel dedikleri naylon örtüleri açıp böyle yol boyunca pervasızca atmışlar. O kadar çok ki böyle tarla uzanıp gidiyor. Yol boyunca da hep bunlar. Aldırmamış.
Tamam dedi, ilgileneceğim dedi. Ama öylece bırakılmış. Şimdi diğer çöpleri iyi kötü ben topluyorum. Fakat bunları da toplayamam ki. Toplasam nereye atayım bunca büyük atığı? Bakın, içler acısı bir durum. Son olarak şunu da göstereyim. Yani ne kadar haklı olduğumu anlayacaksınız. Bunlar hiç yakışmıyor. Şöyle bizi dereye götüren yol bu. Bu yol boyunca yolun sol tarafı hep bu atıklarla dolu. Yazıklar olsun. Yani neden atıyorlar? Bunları traktörlerin arkasına koyup götürebilirler. Çöp konteynerlerinin olduğu yerlere bırakırlarsa belediye zaten alır. Çok üzücü arkadaşlar. Çok üzücü. Ben de inanmıştım yani, aldıracağız dedi ya müdür bey. Hiç kimsenin doğayı kirletmeye hakkı yok. Ama tarımla uğraşanların, ekmeğini tarımdan çıkaranların hiç hiç hakkı yok. Çünkü bu toprak onlara ekmek veriyor. Siz ne hakla böyle atıklarınızı atıp doğayı mahvedersiniz? Bunlar çok üzücü şeyler arkadaşlar. Ve o kadar çok atılmış ki. Bakın bu tarla dönümlerce uzanıp gidiyor. Yol kenarında da hep bu atıklar. Yolun sağ tarafında engerek otları çoğalmış. Çok güzeller. Sabah pamuk pamuk olan bulut yığınları grileştiler. Yağmur bulutlarına dönüştüler. Belli ki bu gece yine yağmur yağacak. Güzel yağmurlar olsun. Bereket olsun. Tarlalara, bahçelere. Şimdi birazdan döneceğiz. Şu yolun kıvrımının olduğu yerde bir yonca kümesi görmüştüm. Onu da çekip vedalaşacağız. Bir yandan da şekeri tutuyorum. Bahçesinde çalışan insanlar var. Geride kaldılar. Kapıları da açıktı. Ne olur ne olmaz diye hemen bağladım.
Benim patili çocuklarım saldırgan değiller ama belli mi olur? Korkarak ya da kızarak herhangi bir davranışta bulunabilirler, havlarlar. O yüzden tedbirimi alıyorum. Burada da sarı papatyalar açmış. Bunlar yayılıcı türler. Öncüleri olmalı. Uygun ortam bulunca müthiş yayılan yabaniler. Bu da pamuk pamuk bir yonca türü. Buralarda yoncaların birçok türü var. Bu da böyle pıtır pıtır çiçekleri olan yabani bir bitki. Ama sanırım bu yonca türü değil. Bu da bir canavar otu. Asalak bir bitki. Bildiğim kadarıyla başka bitkilerden geçiniyor, besin ihtiyacını karşılıyor ve onları öldürüyor. Burada birkaç çeşidi var. Şeker kız, hadi gidiyoruz. Gidiyoruz tatlım. Hadi bakalım, bugünlük bu kadar olsun. Sözünü ettiğim trifolium kümesine geldik. Buradan daha ileri gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü akşam olmak üzere. Şöyle bunları çekelim. Sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Aman sağlığınıza dikkat edin dostlar.
Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.